Merhaba arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama günümüzde herkes her halinden şikayetçi ve başkalarına özeniyor. Mesela gelin örneklere beraber bakalım. Mesela bekar olan insanlar evlenmek istiyorlar. Bekarsız, bekar olmaktan şikayetçiler. Evli olanlar ise eşlerinden şikayetçi, bir an önce boşanmak istiyorlar. Günümüzde evlenen sayısı mı fazla, boşanan sayısı mı inanın ben de bilmiyorum. Çocuğu olmayan aileler çocukları olmaklarından dolayı şikayetçiler. Bir şekilde çocuk sahibi olmak istiyorlar. Her türlü gelecek olan çocuğa baştan razılar. Çocuk sahibi olanlar ise evlatlarından şikayetçi ve belki de evlat sahibi oldukları için pişmanlar. İşi olmayan insanlar evde oturmaktan, can sıkıntısından, maddi imkansızlıklardan şikayetçi. Çalışan insanlar ise stresten, iş yoğunluğundan, mesai arkadaşlarıyla olan sıkıntılarından ve ücret politikasından şikayetçi. Devlet sektöründe çalışan insanlar bürokrasinin yoğunluğundan, özel sektörde çalışan insanlar ise iş güvencesinin olmamasından ve düşük ücret politikasından şikayetçi. Ev hanımları ev işlerinden ve gün boyu evde oturmaktan, çalışan kadınlar ise iş stresinden, yine aynı şekilde mesai arkadaşları olan, olan problemlerinden ve yoğunluktan şikayetçi. Emekliler gün boyu evde oturduğu için e, can sıkıntısından şikayetçi, çalışan insanlar ise evde oturamadıkları için, canları sıkılmadığı için şikayetçi. Üniversite öğrencisi ders yoğunluğundan, sınavlardan e, e, şikayetçi. Bir şekilde bir an önce mezun olmak istiyor. Mezun olduğunda her şeyin bir an önce çözüleceğini düşünüyor. Mezun olanlar ise öğrencilik günlerini mumla arıyor. Nerede o günler, hey gidi günler diyor tabiri caiz ise ve e, gelecek kaygısından, iş bulamamaktan ve e, maddi sıkıntılardan şikayetçi. Kimimiz sıcak havadan şikayetçi. Sıca, sıcağı görünce ne kadar sıcak diyoruz. Kimimiz ise soğuk, soğuktan şikayetçiyiz. Makarna ya da patatesi ketçapla yiyen e, mayonez niye yok diye şikayetçi. Mayonezi bulduğu zaman da ketçap nerede diye e, ondan şikayetçi. Gün boyu evde oturan insanlar e, evde oturduğu için, canı sıkıldığı için şikayetçi. Gezen insanlar, alışverişe çıkan, gezmeye çıkan insanlar ise yorgunluktan şikayetçi. Karnı aç olan insan aç olduğundan dolayı şikayetçi. Tok olan e, insanlar ise karın şişkinliğinden, çok yediğinden şikayetçi. Kocası eve gelen e, kadınlar, e, kocası eve geldiği için şikayetçi. Kocası eve geç gelen ya da e, gelmeyen insanlar ise, e, kadınlar ise kocasının gelmemesinden şikayetçi. Maaşı çalışan insanlar e, aldığı maaştan şikayetçi. İşveren ise e, vergiler ödeyememekten ya da e, maddiyattan, maddi sıkıntılardan şikayetçi. Annesi babası yaşayan insanlar annesinden babasından şikayetçi. Telefonlarını açmıyor, ziyaret etmiyor, görüşmek istemiyor, bundan dolayı şikayetçi. Anne babası vefat edenler ise e, bir şekilde ihtiyacı olmasına rağmen annesine babasına görüşememekten, daha doğrusu özlemden şikayetçi.
Evet değerli arkadaşlar, bu örnekleri bu şekilde uzatmak mümkün. Belki izlerken sizlerin de aklına bir sürü örnekler geldi. E, mesele bunları saatlerce saymak değil. Peki hocam öneriniz var mı? E, ne diyeceksiniz dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki bu videoyu hazırladığımıza göre arkasından sizlere de beş tane tavsiyem olacak. Birincisi ve bence en önemlisi, şikayet etmeyi bırakın. En önemlisi bu. Ee, yani her türlü problemler, sıkıntılar olacak. Öncelikle şikayet etmeyin. Peki e, etmeyin derken hani içimize mi atacağız, sineye mi çekeceğiz, şikayetlerimizi e, hiç dikkat, dikkate almayacak mıyız? Bunu da demek istemiyorum. Hemen geliyor ikinci maddemiz. Şikayetinize çözüm üretin. Bununla ilgili bir eğitim almanız gerekiyorsa, seminer almanız gerekiyorsa, kursa katılmanız gerekiyorsa, e, sorun yaşadığınız kişilerle birebir görüşmeniz gerekiyorsa bunları mutlaka yapın. E, işle ilgili işinizi değiştirme imkanınız varsa işinizi değiştirin, sektörünüzü değiştirin, yeni arayışlar içerisine girin. Dolayısıyla şikayet etmeyi bırakıp çözüm üretin. Hani e, derler ya, çözümsüzseniz çözüm yine sizsiniz. Eğer bir çözüm arıyorsanız bu çözümü gene kendiniz arayacaksınız. Üçüncü size tavsiyem ise sabredin. E, sizdeki problemleri, sıkıntıları rahmet bilen nice nice insanlar var. Yani sizdeki problem senin derdin dert mi benimkinin yanında şarkısını hatırlarsınız. Gerçekten e, bizdeki problemlerin diğer insanlarla kıyasladığımızda belki devede kulak kaldığını, çok basit, önemsiz olduğunu e, farkına varmanız lazım. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dördüncü tavsiyem sizlere ise şükredin, kıymetini bilin. Ee, yani makarna örneğinden yola çıkarsak, e, işte ketçap var, mayonez niye yok? Yani makarnanız var, ketçabınız var. E, olsun da mayonez olmayıversin yani. Bir baklava aldınız, e, yani niye cevizli de fıstıklı olmadı diye. Ma- e, makarna, e, baklavayı buldunuz. E, cevizlisine bir şekilde şükredin, e, kıymetini bilin. Bunu bulamayanlar da var gerçekten. Hani buradaki polyanacılık falan değil, gerçekten elinizdekinin kıymetini bilin anlamında bunu söylüyorum. Çünkü, çünkü eksik aradığımız, açık aradığımızda saatlerce bulabiliriz ama bir şekilde insan elindekiyle de yetinmeyi bilmeli. Son olarak da e, bununla bitirmek istiyorum. E, yani mükemmel ortam, mükemmel zaman, mükemmel partner, mükemmel iş, mükemmel an diye bir şey ben kırk iki yaşındayım görmedim. Her anın, her ortamın, her durumun kendine göre artıları ve eksileri var. Nereden baktığınıza bağlı bu. Mükemmel e, bulamayacaksınız ama sizler mükemmel olması için gereken adımlarınızı atın. Ortamınızı, partnerinizi, işinizi, durumunuzu siz mükemmelleştirmeye çalışın. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Anın tadını çıkarın. Bu an bir daha gelmeyecek. Geçen zaten geçti. Yarın ne olacağına emin değiliz ama şu an içinde yaşadığımız an, bu anın tadını çıkartın.
İzlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Sizlere sağlıklı, mutlu ve şikayetsiz günler diliyorum.